Ablam rekabetçi yazıyor. Bismillah.
Ve şöyle yazmamız lazım. İyi sinirlenmeleri gerekiyor. Onu yazmayınca olmuyor.
Hangi şeyde? dört iki mi bu? Ben de. Ne kurtarış?
Ne kurtarıştı. Güzel.
Arabayı takmacı. Ananı sikim, öyle bir sekme yok. O da yok.
Oğlum adam orada mı ya?
O da yok ama. <laughs> Sekme yok ama. Dayı bizim bu pıttıkları çalışmamız lazım.
Oğlum sol sağa atıyorum, sola atıyorum adam yok diye bilerek. Adam oradan çıkıyor amına koyayım. Ne alaka? Ben ne bileyim orospu.
Ananın amı. Ben yok. Ananı sikeyim. Nasıl gitmedi oğlum o? Peki. Bu da iyi. Kale boş. Götünde götünde. Ah be. Gitti mi? Bu tarafa. <laughs> Ne güzel. Tamam. Ben de.
La oğlum.
Nasıl geldi?
Oğlum Volkan Demirel gibi kaldım ya.
Al geliyor değil mi? Aman sikeyim. Top hareketsiz kaldı. Diğer adam geldi. <laughs> Ya sikeyim. Güzel.
Çok git. Ama fena da değil.
Değmedi. Ananı sikeyim. Amına.
Ay evladına bak ya. Oğlum yetişemiyorum adama.
Nasıl oldu oğlum o? Nos mu yetmedi? Neyi yetmedi? Bakayım adamın götünü koklamacı.
Ya
Alright. Ben
Abi sekişe bakar mısın ya? Nereye sektik amına?
Helal.
Abi çok şey sekiyor be.
E, amanı sikeyim. Vurduk ya.
Öldürdü top, bayağı öldürdü. Vur lan.
Yok. Hızlı vursam direğe gidiyor. Yavaş vursak kaleye giriyor.
Abi yok yani öyle bir tutma.
Karşı takıma sen mi geldin? <laughs> Sen de. Hmm. E, siktir git.
Allah Allah.
Ay ananı sikeyim ya.
Oğlum nasıl geçiyor amına koyayım ya?
Allah bizi.
Bugün nasıl alıyor ya? Kitabını siktiğime bak.
Ya gene gidiyor adamın önüne düşüyor ya. Oğlum adamın sik gibi arabası var amına koyayım ya. Geçilmiyor.
Oğlum ne saçma sekmeler bunlar. Yalnız var ya, vücut çalımı efsaneydi gireydi ya.
Evet evet. Evet çok yavaş gidiyor. Oy oy oy.
İyi vurur.
İyi gitti. Vur şuna vur şuna.
Abi tutamasın amına kodumun çocuğu da ya.
Let's go. Gidiyordu geliyordu orospuya ama.
La Volkan Demirel'e dönmeyin.
Ananın ama. Döneriz döneriz. Sen yeter ki iste.
Bu ne oğlum? Adam uçurdu beni.
Ananın ama sen yok.
Vur. İyi sekti de.
Aha.
Hadi be.
Ya siktir git tuttu topu.
Ya biraz sağa dön. Biraz sağa dönsün abi. Orospu çocuğu. Ona ben atlasam vurursun değil mi?
Allah belanızı.
Oy. Hadi.
Oğlum iyi gidiyor da adam tutuyor la.
Yetişemiyoruz ki. Hadi.
Bak çok iyi top mesela.
Oh. Oyun kurucu. Nasıl bir bomba ama. Hop piç oldu piç oldu. Ama sen de yoksun. Devam edelim. Kalede kalman daha iyi.
Abi iyi sekmedi o ya.
İyi iyi. Helal. Ya ananın amını. Of.
Abi atacak herif ya.
Hızlı vursa girecek sende.
on saniye amın
Kalede Volkan Demirel.
iyi gitti de adam dokundu.
Da iyi. Çok iyi.
İyi sekti, fena değil.
Ananın. Sen de. Güzel. Dost şekilli. Of amına koyayım çok iyi yakaladım.
Ananı sikeyim. Nos yok. Ananı sikeyim. Nos yok ya. Uçamadım.
Ya bak.
Ben vursam mı lan bu?
Güzel güzel. Güzel. Sen de bir daha vur. Değer mi ona? Değil ona.
Değdi değer. Değmez mi? Amına. Hmm.
Uy! Bak sana kendi eliyle soktu. <laughs> Effortless.